Sevgili Akşin, Türkçe kökenli olan isminiz büyük kurt ve ak oğlan anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size yoğun kişisel bir yapı kazandırıyor. Ayrıca diplomatik olmanızı ve uzlaşma sağlamanızı engelliyor. Bireysel, kararlı, iradeli bir insansınız. Duygularınız ve arzularınız güçlüdür. Özgün doğanız ve hırsınız refahınızı tehlikeye attığınız ölçüde sizi başarıya yönlendirir. Başkalarına hükmetme eğilimindesiniz. Kendinizden çok eminsiniz ve diğerlerinin görüşlerine açık değilsiniz. Onların arzularına veya ihtiyaçlarına cevap vermiyorsunuz. Tüm çalışmalarınızda, faaliyetlerinizde sistemsiz ve düzensiz olmaya meyillisiniz. Bu özelliği, özellikleriniz yoğun çaba göstermenize rağmen istikrarlı ilerlemeyi ve birikimi bozabilir. Gerginlik ve hayal kırıklığı gönül rahatlığı ve sinir sistemi üzerinde ağır bir yük oluşturabilir. Genellikle yaşadığınız anın arzuları ve talepleriyle meşgul olursunuz. Öfke ve hoşgörü yaşamınızda ciddi sorunlara dönüşebilir. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.